92 liraya ayçiçek yağı, 28 liraya pirinç. Toprak Mahsul Ofisleri Satış Şubesi uygun fiyatlarla vatandaşa hizmet veriyor. Vatandaşlar da bu hizmete yoğun rağbet gösteriyor.
Düşük, çok düşük. 150 lira yağ burada 93 lira. Çok memnun oluyoruz. Bunu çoğaltmaları lazım. Bu vicdansızların hakkından gelinmesi lazım.
Fiyatlar çok iyi. Fiyatlar KDV'si de düşmüş. Gerçekten iyi. Çok iyi bir şey canım. Değerlendirmesi iyi bir hizmettir vatandaşa ya.
2 mercimek, tamam. 2 incir.
Zincir marketlere göre daha uygun olan Toprak Mahsul Ofislerinde vatandaşlar fiyatlardan memnun.
Fiyatlar normaldir buraya ama dışarıdan yakıyor. Marketlere bir git bakalım nasıl, fiyatlar nasıldır. Çok güzel. Keşke her mahallede böyle bir tane açsa. Böyle şey olsa marketler biraz düşer.
Vallahi vatandaş için iyi, ceplerimiz için iyi. Keşke her tarafa açılsa daha güzel olur.
Dışarıya göre ucuz. Bütün arkadaşlara tavsiye ederim. Bence diğer marketlerin de bunu bir an önce yapması lazım. Diğer arkadaşlara tavsiye ediyorum burayı. Yani bence gayet güzel bir çalışma. Biz yani çoğu yerde bunu bulamıyoruz. Gayet fiyatlar uygun. Sadece yağ değil yani pirinç olsun, diğer ürünler olsun. Her şey gayet uygun. Herkese tavsiye ediyorum.
Valla dışarıya göre yarı yarıya çok güzel uygun. Onun için kuyruk bekledik. Kısmet oldu. Girdik içeri aldık inşallah alıyoruz. Çok güzel, çok güzel. Allah razı olsun bu işi teşebbüs edenlere.
Pandemi kurallarının uygulanması sebebiyle içeriye sınırlı sayıda vatandaş alınırken birçok vatandaş da uygun fiyatlı ürünlerden yararlanmak için kuyrukta sıra bekliyor.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamış olduğu temel gıda ürünlerinde KDV indirimiyle birlikte 5 litre ayçiçek yağı 92 lira 50 kuruştan, 5 kilo pirinç 28 lira 25 kuruştan, kırmızı mercimeğin kilosu ise 12 liradan satışa sunuluyor.